Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar: su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, üç gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve Külkedisi iki saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi.
Okay.
Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu.
Bye.
Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi.
No, no, no.
Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi.
Oh no.
Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı.
Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu. Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar. Alice adında bir kız bütün gün hiçbir şey yapmadan yürümekten yoruldu. Isı onu uykulandırdı. Birdenbire bir yerlerde acelesi olan beyaz tavşanı fark etti. Kendi kendine konuşması ve saatine bakması kıza tuhaf geldi. Merakla yanan Alice, tavşanın peşinden koştu ve tereddüt etmeden deliğe atladı. İçeride duvarları kitaplıklarla kaplı derin bir kuyu vardı. Alice çok yavaş düştü ve her şeyi düzgün görmeyi başardı. Kuyu dibinde kız üç ayaklı cam bir masa fark etti. Üzerinde küçük altın bir anahtar ve bir çeşit şişe vardı. Alice anahtarla kapıyı açmaya çalıştı ama kapının çok küçük olduğu ortaya çıktı. Etrafına bakınca küçük bir kapı gördü. Açmak ve kendini muhteşem bir bahçede bulmak için Alice, masadaki bir şişeden içmek zorunda kaldı. Birkaç yudum aldıktan sonra küçülmeye başladı. Kız o kadar çabuk küçüldü ki anahtarı masadan alacak vakti olmadı. Sonra yerde sihirli bir pasta gördü. Alice bir ısırık alır almaz hızla yukarı doğru büyümeye başladı. Kız o kadar büyümüştü ki, sevilen kapıdan bir daha geçemiyordu.
Alice o kadar ağlamaya başladı ki kısa süre sonra yanında büyük bir su birikintisi oluştu. O anda beyaz tavşanı fark etti. Kız onu aradı ama acelesi vardı ve korkudan eldivenlerini ve fanını düşürdü. Alice onları aldı ve nasıl küçülmeye başladığını fark etti. Nedeni sihirli bir hayranıydı. Alice kendi gözyaşlarından oluşan bir havuza düştü. Karaya atıldığında kız yine tavşanı fark etti. Alice'yi hizmetçisiyle karıştırdı ve hemen yeni eldivenler ve bir fan için eve gitmesini emretti. Kız emri yerine getirmek için koştu. Tavşanın evinde meraktan direnemedi ve bir şişeden biraz sıvı içti. Bu, Alice'nin devasa boyutlara ulaşmasına ve tüm evi hızla doldurmasına neden oldu. Sadece turtalar sayesinde küçülebiliyordu. Önceki boyutlarına kavuşan kız kaçtı. Kısa süre sonra üzerinde büyük mavi bir tırtılın oturduğu büyük bir mantar gördü. Alice boyundaki sürekli değişimlerden şikayet etti. Tırtıl, kıza bir parça mantar yemesini tavsiye etti. Alice küçük bir lokma yedi ve sonunda normal boyuna döndü. Ve o devam etti. Aniden Alice bir ev gördü. İçeri giren kız mutfakta, düşesi kucağında ağlayan bir bebekle gördü. Yerde büyük bir kedi kulaktan kulağa gülümseyerek oturuyordu. Düşes, Alice'ye bir Cheshire kedisi olduğu için gülümsediğini söyledi. Aniden kedi ortadan kayboldu ve bebek gözyaşlarına boğuldu. Düşes çocuğu Alice'ye verdi ve kendisi kraliçeye gitti. Kız, bir çocuğu değil, gerçek bir küçük domuz tuttuğunu görünce şaşırdı. Kedi yeniden ortaya çıktığında, Alice Mart tavşanını bulmasını tavsiye etti. Sonra ortadan kayboldu ve havada sadece gülümsemesi kaldı. Kız yola çıktı. Kısa süre sonra Mart tavşanının evini gördü. Alice, çay partisinin başlangıcı için tam zamanında geldi. Masa çok büyüktü ama sadece Mart tavşanı, çılgın şapkacı ve fare Sonya oturuyordu. Masaya kimsenin oturmasına izin vermediler ve yer olmadığını söylediler. Alice, zamanı öldürmenin cezası olarak sürekli olarak çay içmeye zorlandıklarını öğrendi. Tavşan ve şapkacı, kızla mümkün olan her şekilde alay etti ve onunla alay etti. Böyle bir kabalığa tahammül edemediği için sessizce kalktı ve gitti. Yakında Alice kendini harika bir bahçede buldu. Kağıt oynamaya benzeyen bahçıvanları fark etti. Beyaz gülleri kırmızıya boyadılar. Kız buna çok şaşırdı. Kraliçelerinin kırmızı gülleri sevdiğini ve sadece beyazların büyüdüğünü öğrendi. Kraliçe hizmetçilerini en ufak bir suçtan idam etti. Bahçıvanlar, şu anda kurabiyeleri çalan hizmetçiyi yargıladığını söylediler. Alice çok ilgilendi ve mahkemeye gitti.
Orada Mart tavşanı ve çılgın şapkacının ifade verdiğini gördü. Bitirdiklerinde kraliçe aniden Alice'yi sorgulanması için çağırdı. Kız hiçbir şey bilmediğini söyledi ve hizmetçinin gitmesine izin vermesini emretti. Kraliçe sinirlendi ve kızı yakalamasını emretti. O anda Alice yeniden büyümeye başladığını hissetti. Kız bunların sadece kartlar olduğunu fark etti ve onlardan korkmadı. Ve tam o anda sihir ortadan kayboldu. Alice, beyaz tavşanı ilk gördüğü yerde aynı açıklıkta uyandı. Etrafta tanıdık bir manzara vardı, tanıdık sesler duyuldu. Yani bu sadece bir rüyaydı diye düşündü Alice.